Denetim var mı bugün?
Var var.
Şöyle geçelim arkadaşlar.
Şey yerine
Yalnız sizden belki bu taraf göremeyebilir.
Kale.
Heh, o zaman olur herhalde.
Şöyle gel.
Tabii.
Tamam görüyoruz.
Bakın gerilerde yerimiz var. Geçebilirsiniz.
Tamamız Ali Bey.
Tamam.
Arkaya geçelim. İnsanlar sıkışıyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali Usta. Bu sanat bölgemize Hititlerden kalma bir sanat. Milattan önce 1800'lü yıllarda Hititler tarafından bulunmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Bundan 30-40 yıl öncesine kadar tamamıyla kullanım maksatlı ürünler yapılıyormuş. Yani şu an mutfaklarda yer tutan porselenin yerinde o dönemde çanak çömlek bulunuyormuş. Bu 30-40 yıl içerisinde çamur süs ve dekoratife dönüşmüş. Kızılırmak bölgemizi tam ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamurun oluşumunda ise en büyük etkenlerden bir tanesi Aksaray'daki volkanik Hasan Dağı'nın en son patlamasından sonra en yumuşak tüfler bölgemize kil olarak düşmüş. Kil tek başına bir materyal, içerisinde farklı bir toprak çeşidi barındırmıyor. Yani doğada tek başına bir oluşum. Burada ise kilin, yani beyaz çamurun en son dönüştürüldüğü nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara dönüştürülüyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine 7-8 çeşit farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bu 7-8 çeşit toprağın arasında ana toprak olarak bilinen kırmızı toprağın oluşumu ise Kayseri'deki Erciyes Dağı'nın son patlamasından sonra meydana gelmiş. Tabii bu 7-8 çeşit toprak yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor. Bir iğnenin geçemeyeceği kadar dar ağızlı değirmenlerden geçirilerek içerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elimdeki homojen hale dönüşüyor. Elastikiyet kazanıyor. Bu üzerinde bulunmuş olduğum tezgah insan gücüyle dönen manuel bir sistem. Tek mil üzerinde bilye yardımıyla döndürülüyor. Dönen tabla kısmı, yani şu kısım tahtadan, şu görmüş olduğunuz düzenek elimdeki çamurdan meydana geliyor.
Tabii bundan daha eskisinde Hititlilerin bu iş üzerinde ilk bulmuş oldukları tezgah modeli bu ortada görmüş olduğunuz mekanizma. O dönemde tezgah tamamıyla çamurdan meydana geliyormuş ve yağlı kazık üzerinde çevirmişler. Birazcık gelişmiş, bu üzerinde bulunmuş olduğum hale almış. Tabii şimdi ise seri imalatta kullandığımız aksamı demirden meydana gelen elektrikli tezgahlar kullanılıyor. Yaptığımız ürünler 4-5 gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutma yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruma işi bittikten sonra fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler 1200 derece sıcaklıkta. Kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları 950 derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek olan ürünler yine aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ve mineral boyalar, yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Süsleme işi bittikten sonra yine topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Tabii sır ne diye düşünüyorsunuzdur. Sır evinizde kullandığınız porselenin üzerindeki beyaz mine. Tabii porselen aslında çok sağlıklı bir şey değil. Kurşun ve sülyen içeriyor. Bizim burada elde ettiğimiz sır ise %60'lık kısmı silisyum. Yani camın ana maddesi ve diğer %40 toprak bileşikleri bize şeffaf sırı veriyor. Tabii sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da 1300 ve 1600 derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürünün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz kısımlar varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim.
Ne kadar zaman alıyor böyle bir şey yapabilmek ya da öğrenebilmek en azından?
Tabii bunu sadece tezgahta yapmaya amaçlıyorsanız şöyle bir şey bir sene içerisinde falan yaparsınız. 8 ay. Ama sanatı icra etmek istiyorsanız o en basit ustalık 12-13 yıl.
Yukarıya çıkan düzenek de çamur değil mi?
Nasıl?
Yukarıya doğru çıkan şu düzenek de çamur.
Evet, burada çamur. Vazonun meydana gelişini yapmak.
Orayı ben de kaçırdım.
Bu da içerisinin et kalınlığı, boşluğu, düzgünlüğü, simetrisi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kalınlık her iki tarafta da eşit ağırlıklı. Bu farklı yerlerde farklı olmuş olsa kururken ya da fırında kesin zayiat veriyor. Yani çatlama patlama yapıyor.
Yazık gitti.
Yemek boşa gitti.
Haydi.
Evet, denemek isteyen gönüllüyü alabilirim.
Ben deneyeceğim.
Burada var bir tane.
Buyurun gelin. Önce o zaman hanımefendiyi alalım, sonra da sizi alalım. O şey yaptı. Artık bana bir izin verin burada.
Ama sen tarif edeceksin bize.
Babacım sen yapabileceğin bir şey değil mi?
Nasıl? Ben 25 yıldır bu işle uğraşıyorum. 8 yaşında başladım usta çırak ilişkisiyle. Buyurun. Kapadokya Levi's giydirelim size.
501 galiba.
Bu etek mi şalvar yani?
Şalvar.
Dur annem dur.
O düşer. Giyin. En güzeli o.
Ne yaparsan yap. Üstüne
O çamur hatıra kalsın diyorsan giymeyebilirsin.
Yüzünü süreceğim. İyi geliyor şimdi öyle.
Özellikle yeşil olan yüzdeki sivilce, siyah nokta, kırışıklık, saç dökülmesi.
Bayağı değişti yani.
Bari bilekliğini alaydın şimdi çamur olacak.
Abi dünyanın en değerleri yüksek kili Kapadokya'dan çıkıyor. Amerika'ya kadar gidiyor kozmetiğe. Ben mesela 12-13 yıldır saçımı, vücudumu kille yıkıyorum. Şeylik, çözücülük oranı sabundan, şampuandan çok yüksek. Tabii bizim dedelerimiz zamanında bölgede tek geçim kaynağı çanak çömlek ve halıcılık olduğu için o dönemde burada bu işi bilmeyene kız vermiyorlarmış. Halı dokumasını bilmeyen kızı da almıyorlarmış. Hatta kız istemeye gittiğinizde kızın babası kapaklı bir kavanoz yaptırıyormuş. Eğer kapak alttaki parçaya oturmazsa, uymazsa usta olamamışsın, kızıma bakamazsın diye kız vermiyorlarmış. Kızın da bir çömlekçi ustasıyla evlenebilmesi için dokuduğu halının sıklığına bakıyorlarmış. Ne kadar sık olursa o kadar çok para ettiği için.
Evet, Kapaklı yapsın.
Hayır, Yeşil olan var. Tabii.
Beklenti çok yüksek tutma.
Alüminyum oksit %97. Suyla karıştırıyorsunuz.
Bence beklenti yüksek tutsun, kapak kız.
Bir gün bekleyin. Sonra saçınızı yıkayın. Sabun, şampuan kullanmayın.
Sonra bu da sana kapak olsun derse ne yapacağız?
Kendisiyle ama su kadar cıvık. Atıyorum yani elbisenize yemek yağı döküldü. Üzerine sürün, yıkayın, çıkarır. Çözücülüğü çok yüksek.
Yeşil kil mi çözücü?
Tabii sivilce, siyah nokta. Tabii bu işe ilk başlayan çırak usta tarafından çamurla makyaj yapılıyor. Ben çevirmede yardımcı olacağım. Siz sadece yapabilirsiniz. Islatın ellerinizi. Tabii biraz önce de söylediğim gibi en basit usta 12-13 yılda yetişiyor. İlk denemede mümkün değil. Hanımefendiyi de öyle değerlendirdim. Eller böyle şimdi yanda yavaş yavaş sıkıştırıp dış yüzeyin düzelmesini sağlayın.
Eyvallah hocam.
Yapacağınız şeye karar verdiniz mi? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Biraz kuvvet uygulayın, evet.
Sınıfta kalma.
Sanki peri bacalarından etkilenmiş gibi.
Çok gördü bugün o yüzden.
Yardımcı olacağım.
Hayal gücünü yükseltti.
Şimdi içerisine birazcık su.
Ama cesaretli sen onu geçemedin orayı.
İki baş parmak birlikte. Evet, parmak uçlarınız birbirine değsin.
Ben de orada onu bile yapacaktım.
Değsin. Tam ortada, burada, burada. Parmağımın burada. Dıştaki parmaklarınızın hiçbir fonksiyonu yok. Sadece baş parmaklar, evet, oyuyor. Hayır, yavaş, çok yavaş. Çok zarif. Islatın elinizi. İçine de biraz su koyun. Elinizin çamurla birlikte kayabilmesini sağlıyor. Yavaş yavaş yine, evet. Tabii hanımefendinin bu medeni cesaretinden dolayı kendisine güzel de bir hediye verelim. Bir hediye getirelim. Çekin ellerinizi, evet.
Doğru bence de yani. 30 kişinin arasında.
Tam ortada. Evet, hediyesi de geldi.
Sizde kapalı çarşılık var galiba biraz.
Biz de servet aldık mı genelde?
Vallahi kapalı çarşı, kapalı çarşı, kapalı ağzı.
Şimdi bakın. Şöyle, şöyle birleştiriyorsunuz. Evet.
Kapağını ayrı mı yapacağız?
Aa, çok hoş oldu.
Yapacak mı?
Gayet yaptı.
Gerçekten.
İlk deneme güzel, evet. İlk eserinizde böyle bir fotoğraf çekinebilirsiniz.
Menekşe saksısı bak ne güzel.
Ya o kısmı gene kaçırdık biz ya. Şu etrafındaki şey var ya, gene kaçırdık onu.
O cimdik ya, çok şey değil.
Şey sıkıyor bak.
Kapak sonradan mı yapacağız?
Orayı kaçırdık. En can alıcı noktası orasıydı.
Böyle yaprak gibi katlıyor dolma.
Nasıl yapıyor?
Şöyle şöyle sıkıştırıyor.
Yaprak gibi.
Dışarıda sağ tarafta ellerinizi yıkayabilirsiniz.
Hadi selam.
Peştemal de.
Ben de bu arada sizlere şöyle iki tane önemli formdan bahsedeyim.
Geçmiş olsun.
Şu